Ben Ünye Kadılar Köyü'nden yirmi üç yıllık evliyim. Üç tane çocuğum var. İki erkek bir kız. Beş yıldır İstanbul'daydık. Yine döndük dolaştık memlekete geldik. Ee, amigurumi hayatımı anlatmak istersem İstanbul Cevahir'e gitmiştik. Kızım bir yaşındaydı. O alışveriş merkezine girdiğimizde bu oyuncakları gördük standa. Küçücük bir anahtarlıktan biraz daha büyüktü işte. Sorduğumda yüz elli liraydı. Yani eşime de bir şey söylemek istemedim. Hani çok beğendim. Alamadım. Biraz da pahalı geldi tabii. Hırs yaptım. Aldım tığımı. Orada en yakın mağazada yün ipleri varmış. Tabii onlarla da olmuyor. Sonra başladım, hırs yaptım. Beceremedim ilk önce. Yani bacakları uzun, kısa şöyle. Onu alamadım ya, içimde kaldı yani. Yani eşime söylesem tabii ki alırdı ama pahalı geldi. Yani çok da pahalıydı. Sonradan bu zamanla zamanla hoşumuza gitti. Çocuklara ördüm ilk başta. Sonra annem belediyenin verdiği standlarda e, ya da verdiği dükkanda E, El Emeği Çarşısı açılmıştı. Oradan kargoyla göndermeye başladım. İki yıl falan anneme göndererek sattık. Sonra Orta Çarşı'da geldiğimizde de Orta Çarşı'da stand açıyordu. İki yılda ben Orta Çarşı'da stand açtım. Sonra dedim ki yani sokakta biraz zor oluyor, biraz sıkılmaya başladım. Dükkan açacağım en son dedim yani. Başladım. Memnunum çok şükür. Eşim de elektrikçi. Ben çok istediğim için e, el emeğini de sürekli örüyor, duramıyor. Hani alışkanlık yaptı diye. Sokakta da bayanın beklemesi zor diye kendinden fedakarlık ederek bana açtı yani. Ben de memnunum. İnşallah olur. Yürür. Seviyorum. İşimi severek yapıyorum. Bayanların çalışması çok önemli. Niye önemli? Şimdi eşiniz istediği zaman vermiyorum değil. Veriyor ama yani ne alacaksın, ne yapacaksın? Vermiyor değil ama insanın kendi çalıştığı, kendi parası gibi olmuyor. Şimdi eşim hani ne, ne istediğinizde almadım falan diyor ya. Tamam aldın ama insanın kendi çalıştığı gibi olmuyor. Benim param benim cüzdanımda oluyor. İstediğim zaman harcayabiliyorum. Bu gerçek ama yani. Ee, şimdi çocuğun harçlık istiyor ya da şu an genç oldular, lise üçe geçti oğlum yani. Babası tişörtü varken tişört alma diyebiliyor ama anne dayanamıyor ona. Kesinlikle dayanamıyor. Yani o kendi cüzdanında varsa rahatlıkla veriyor. Gerekirse söylemiyor yani. O yüzden iş yeri açmak, bayanların ayak üstünde durması çok önemli. Dükkanı açmaya karar verdiğimizde eşim Adana'da çalışıyordu. Gurbet hayatındaydı yani. Eşime telefonda söylerdim hani sen elektrikçi açacak mısın, açmayacak mısın, bana mı açacaksın? Eşim dayanamadığı için bana açtı. Sonra ben dükkan bakmaya başladım. Meydanlarda çok pahalıydı, aşırı pahalıydı. Çünkü eşim kendi mesleğini açmadığı için biraz da onun şeyliği vardı, olur mu olmaz mı? Hani beni çok istedi diye açacak, sonradan olmazsa ne yaparız falan diye. Sonra arkadaşlarım dedi ki zaten senin yapacağını biliyorduk. Sen yapardın yani. Her şeyi üstlendin, çocukları tek başına büyüttün. Yani hem evin erkeği hem kadını oldun, bunu da yaparsın dediler yani. Herkes destek oldu. Özellikle başta eşim. O bana zaten en büyük destekçim o. Çünkü kendi mesleğinden ödün vererek bana açtı yani.